Evet çocuklar, şimdi sabunun ellerimizi nasıl temizlediğini gösteren bir deney yapacağız. Şimdi ikinizin de önünde birer tane tabak var.
Tamam.
Tabağın içinde su var. Suyun içinde de karabiber var. Bu karabiberi mikroplar diye varsayıyoruz.
Mikro.
Tamam.
Doğadaki mikroplar. Şimdi elinizi ikiniz de şöyle o suyun içerisine bir değdirin bakalım. Mikroplar geçecek mi, kaçacak mı? Evet, normal hayatta da böyle mikroplar bulaşıyor size. O elinizi ağzınıza götürürseniz şimdi biber ağzınızı yakar.
Bulaştı bayağı.
Yani mikroplar size bulaşır. Tamam, şimdi burada da zeytinyağı sabunumuz var. Ev yapımı geleneksel. İçinde suyla birazcık şöyle erittik bunu. Yani suya koyduk. Şimdi şu yüzeyine şöyle şöyle parmağınızı sürün bakalım.
İlk suya
İkiniz de iyice sürün. Sabun olsun eliniz. Tamam. Şimdi deminki gibi şeye değdirin bakalım ne olacak.
Peki.
Bir dakika.
ilk Deniz değdirsin, bekliyorum.
Bir dakika. Tamam, sırayla yapın. Sırayla. İlk önce Deniz değdirsin.
Tamam, ilk Deniz değdirsin.
Gördünüz mü?
Bir de ben değdireyim.
Aa.
Oha.
Evet, işte sabun bu şekilde temizliyor elinizi.
Pardon.
Anladınız mı?
Aha.
Sabun kullanmak önemli.
Çok güzel.